Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Kovana hoş geldiniz. Kanalın en ikonik bölümlerinden bir tanesindesiniz. Aylık tarot açılımı herkesin aslında böyle zevkle izlediği, merak ettiği bölümlerden bir tanesi. Sizlerden bir tane deste seçmenizi isteyeceğim. Sizler için desteği ayıracağım. Kendinize en yakın hissettiğiniz, enerjisini en yoğun hissettiğiniz desteği seçmenizi isteyeceğim. Bu destede aşk, iş, e, belki de ailevi süreçler veya almanız gereken ruhani mesajlar varsa bunlardan bahsedeceğim. Sizler için geçmişten gelen birisi var mı? Geçmişten almanız gereken bir mesaj var mı? Veya özellikle dikkat etmeniz gereken bir burç veya bir kişilik var mı? Bunlardan da bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Hazır mısınız? Başlayalım mı? <laughs>
Hazırız.
Hazırız. İlk olarak destemi sizler için karıştırıyorum. Ondan sonrasında, e, bir tane deste seçmenizi isteyeceğim. Ayırt edebilmeniz için ilk olarak bir kuvars taşımız var, kristal kuvars ve bir de labradorit taşımız var. Bunların üstüne, tarot destesinin üstüne koyuyorum. Sizlere yaklaşık bir on saniye kadar süreç vereceğim. on saniye içerisinde dediğim gibi kendinize en çok çekildiğini hissettiğiniz ve veya ilk gözünüze çarpan desteği seçebilirsiniz. İlk olarak kristal kuvarslı desteden başlamak istiyorum. Bunu şimdilik bir kenara alıyorum. Bakalım bu desteden almanız gereken mesaj nedir? Şöyle taşımızı da şöyle koyalım. Kartlarımı ilk açtığımda birazcık aslında bu ay, özellikle bu yakın süreçlerde, Temmuz ayı döngüsünde biraz sorunlarla baş başa kalabileceğiniz, insanlarla birazcık mücadele edeceğiniz belki, daha çok kendi içsel sorunlarınızla aslında mücadele edip bu içsel sorunların dışa vurumuyla yüzleşeceğiniz bir aymış gibi gözüküyor. İlk başta duyguların birazcık ben geri planda kaldığı, mantığın ön plana çıktığı bir ay, bir süreç kendisini yansıtmış. Baktığımda özellikle şu iki kartla beraber Boğa, Oğlak, Başak etkili olan kişiler varsa aranızda bunu izleyen veya geçmişte, e, aklı takılmış olan kişiler varsa, hayatına girmiş Boğa, Oğlak, Başak etkili olan kişiler varsa, e, bu e, süreçle alakalı olarak özellikle Boğa, Oğlak, Başak etkili olan kişilerin de biraz daha fazla belki de etkilenebileceğini söyleyebiliriz. Gördüğüm şey aslında ilk başta sorunların bir süredir devam ettiği, gerek duygusal belki de gerek ailesel ve bununla alakalı olarak da sanki bu sorunlardan birisi sizi çekip çıkarsın diye beklemeniz. Ama kartlar bize diyor ki Bir süredir bir şeyin peşinden sürükleniyor gibisiniz, eee, ve bir şeyleri inkar ediyorsunuz, gerçeklerden kaçıyorsunuz. Belki de ileriye yönelik baktığınızda, hani, eee, özellikle temmuz ayında, belki bu ay içerisinde diyorsunuz ki kendinize, ya, eee, ya benim başıma da iyi bir şey gelmez artık ya, sorunlar hep beni buluyor, sıkıntılar hep beni buluyor. Bunu düşünüyor olabilirsiniz ama şimdi buradaki aslında, eee, püf noktası şu kart, şu kart. Bunlara baktığım zaman sizler için gördüğüm şey, bu sorunlardan, sıkıntılardan kendinizi uzaklaştırabileceğiniz, yani sizi başkasının böyle kurtarmasını beklememeniz. Özellikle geçmişten beklentileriniz varsa geçmiş kişiler ya da geçmişte yaşanmış bir olay olabilir. Yani geçmiş bağlantılı ne yaşandıysa özellikle haziran ayında sizi birazcık zora sokmuş. Temmuz ayının ilk haftalarında devam edecek. Sadece bu sorunun devam etmemesi için başkasından bir yardım beklemeyin ya da birisinin dediğim gibi sizi sorunlardan çekip çıkartmasını beklemeyin. Hatalarınızdan kesinlikle ders alacağınız bir ay olacağını düşünüyorum. Burada baktığımızda asılan adam kartı bizlere zaten kendi bacağından asılan kişiyi gösteriyor. Yani diyor ki hatalarınızı özümseyin, hatalarınızdan ders alın, hatalarınızı kabullenin ve ha-, aynı hataları yapmamaya dikkat edin bu ay özellikle. Özellikle, e, duygu ve mantığın arasında gidip gelen sorunlarınız varsa zaten bunlara dikkat etmenizi öneririm. Bu ay duygularınızı birazcık daha belki geri plana atmak isteyebilirsiniz. E, geri planda kalabilir. E, bununla birlikte şimdi güzel haberlerim var. Özellikle geçmişle alakalı beklentisi olan kişiler için. Örnek veriyorum, bir ex partnerinizi bekliyorsunuz ya da aklınızda biri var, platoniğiniz var. Geçmişten, e, beri beklediğiniz ama bir türlü bir şeylerin oluşmadığı durumlar var. E, bununla ilgili olarak baktığımda kartlara zaten bir süredir olmadığını, vazgeçmeniz gerektiğini ve artık kendi yolunuza gitmeniz gerektiğini görüyorum bu ay. Yani bunun da olmasına sebep olacak bir şeyler var aslında. Karşınıza yeni birileri çıkabilir. Özellikle hayatında hiç böyle aşk ilişkisi olmayan kişiler veya geçmişten umudunu yitirmiş olan kişiler varsa balık, yengeç, akrep ve ikizler, kova, terazi etkili olan kişilere dikkat etsin derim. Ee, yeni başlangıçlar, yeni aşklar ya da romantik flörtler, romantik ilişkiler kendisini gösterebilir. Burada artık birazcık daha şey var. Kontrolü ele alma çabası var. Hatalardan ders çıkartacağınızı düşünüyorum. Ama diyorsanız ki yok ya ben geçmişten vazgeçmem, geçmiş, e, benim için bir bağımlılık, bağlılık diyorsanız bu konuda bence bu ay birazcık zorlanacaksınız, onu söyleyeyim. Konuşmalar olabilir Temmuz ayı döngüsünde. Kafa karışıklığı çok fazla ama duygusal manipülatiflik de var. O yüzden, e, bu geçmiş ilişkilerin ya da geçmiş olayların Temmuz ayında düzene girmesinden daha çok, e, bir karışıklık yaratacağını düşünüyorum. Bu konuda dikkat edin derim.
Sezgilerinize güvenmeniz gereken bir ay olduğunu görüyorum zaten. Bu noktada zaten mantık ve duygulardan bahsettik. Kartlar bize diyor ki tam duygularınızı bir kenara koyun ama mantığınız, sezgileriniz ön planda olsun. Özellikle tutunduğunuz farklı kişiler varsa, ikinci kişiler, üçüncü kişiler varsa bunlar da bu ay size birazcık duygusal anlamda sıkıntılar yaratacak. Artık böyle hani şey gibi, geçmişte kalanın geçmişte artık kalması, üzerine bir çizgi çizilmesi gerektiği zaman gibi kısaca. Egonuzla çok boğuştuğunuz bir ay olacağını düşünüyorum. Bu ne demek? Aslında kendinize kabul ettiremediğiniz gerçekler ve, eee, işte egonuzla mücadele aslında. Yani birazcık açık olmak gerekirse bencilliğinizle mücadele gibi. Toprak etkisi çok fazla kartlarda. O yüzden geçmişe bir çizgi çekin. Devam eden ilişkilerde ise ben birazcık, eee, güzel gideceğini düşünüyorum ama kafa karışıklıkları işte o kadar fazla ki. Yani bu devam eden ilişkilerde bir şeyler yolunda gitse bile bu ilişkiyi biraz çıkmaza sokabilecek olan kişi de yine sizmişsiniz gibi gözüküyor. O yüzden, eee, biraz daha kendi içinizi özümseyip, yani ne istiyorsunuz, yani bu hayatta ne düşünüyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz aşk konusunda özellikle? Eee, bunu birazcık daha böyle düşünmeniz gerekiyor. Sorun çıkartmayın arkadaşlar. Aşk ilişkisinde biraz sorunlu bir insan olduğunuzu görüyorum bu konuda. Sanki birazcık böyle bir yalnız kalmaya ihtiyacınız var gibi. Eee, özellikle sürüklendiğinizi hissediyorsanız bir şeyin peşinden zaten onun peşini bırakın. En önemli mesaj bu. Şimdi aşktan konuştuk, bahsettik. Eee, bu arada, eee, abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Eee, devam ediyorum sizler için. Kartlara baktığımda maddi etkiler çok güzel çıkmış, onu söyleyeyim. Özellikle bir sınav ya da kariyer süreci, para beklentiniz varsa bununla ilgili olumlu gelişmeler yaşanabileceğini düşünüyorum. Özellikle beklediğiniz bir iş fırsatı varsa Temmuz ayı döngüsünde çıkan özellikle İmparator kartı ve Tılsım serisiyle şu gözüküyor. Bir fırsat çıkabilir, birisi işbirliği yapabilir ya da birisinden bir iş teklifi gelebilir. Kariyer sürecinde yük, e, yükseliş beklentileriniz varsa bununla alakalı ufak konuşmalar ortaya çıkabilir. E, yani para enerjisi güzel aslında. Zaten bu ay süreci yöneteceksiniz. Yönetmek zorundasınız. Gerek aşk, gerek iş konusunda. E, elinizden çıkacak paralar olabilir. Herkesin çıkıyor, normal. Borçlarınız varsa bu borçların büyük bir kısmını ödeyebileceğiniz bir ay olabilir. O yüzden ufak para sıkışıklıklarıyla beraber bana kalırsa, eee, birazcık da maddi anlamda kendinizi de toparlayacağınız bir ay olacağını ben düşünüyorum. Bunların ötesinde baktığımızda Özellikle geçmiş aylardan bir sağlık probleminiz olduysa, ailevi düzeyde, aile içerisinde olabilir bu belki. Hani aileden anne baba da olabilir veya sizle alakalı da olabilir. Eee, bununla ilgili olarak, eee, çok daha iyi haberlerin gelebileceğini ya da bu sağlık problemleri yaşandıysa bunların birazcık daha düzene kavuşacağını görüyorum. Aileye değinmişken evle ilgili, aileyle ilgili olan, eee, kartlar çok güzel çıktı bu arada. Özellikle dişil enerji, anne, teyze, anneanne olabilir. Eee, bu kişilerle bağlantılı maddiyatı etkileyen durumlar var gibi gözüküyor. Eee, onu söyleyeyim. Belki bir miras beklentisi varsa miras ya da bir yatırım ya da gelecek olan bir para, para beklentiniz varsa aileden ve bunlarla ilgili olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz gibi. Bunların haricinde şimdi aşktan bahsettik ama evlilikten hiç bahsetmedik. O yüzden şimdi burada baktığımız zaman kartlarda özellikle anaç kartlar çok fazla ve kartlar bizlere diyor ki evliyseniz, çocuk beklentiniz varsa ya da anaç bir duygu içerisindeyseniz aslında bu Temmuz ayı döngüsünde belki çocuk planları yapılabilir evliyseniz. Ee, belki de bir çocuk haberi gelebilir. Ee, bunlara dikkat edin. Yani genel anlamda baktığımda ailevi konularla ilgili aslında çok güzel kartlar. Bir yuva kurmak, hatta bir evlilik teklifi beklentisi varsa bile, e, bunun bile gelme olasılığı çok yüksek. Sadece dediğim gibi ilişkiler konusu bu ay karışık birazcık düzene girmesi lazım. Özellikle Boğa, Oğlak, Başak etkilerini ve İkizler, Kova, Terazi etkilerine dikkat edin geçmişteki kişilerde, ama bu burçları da siz taşıyorsanız, e, sizler anlam, sizlerin anlam, yani sizlerde, e, bu durum birazcık daha diğerlerine oranla karışık hale de gelebilir efendim. Evet, şimdi geçiyorum bir diğer desteğe. Geçtik bir diğer destemize. Bu, ya bu taş benim en sevdiğim taşlardan birisi bu arada, onu da söylemeden edemeyeceğim. Labradorit taşı. Çok güzel flaşları var. Gözüküyor mu kameradan bilmiyorum ama, e, gözükmüyorsa da gösteririm bir ara. Bu arada labradorit taşı içsel dönüşüm, içsel kuvvet, yani ruhani kuvvet, e, bunları da temsil eden bir taş. O yüzden bu destenin birazcık daha böyle şey olacağını tahmin ediyorum, düşünüyorum. Ruhani mesajlar ve kaotik aslında olacağını tahmin ediyorum. Bakalım. Sizler için seçtiğimiz bu destede bu ay, şimdi bu ay sanırım birazcık zorluklar ayı, ayı genel olarak. Çünkü bir önceki desteye de baktığımızda zorluklar çok fazla kendisini göstermişti. Özellikle hedefleriniz konusunda hem sorumluluklar alıp hem de ikilemlere düşeceğiniz bir, e, ay olacağını düşünüyorum. İlk başta birazcık böyle kariyer, para, sınavlardan bahsedeceğim. Çünkü, e, yapılmak istenenler, işte bunlardan bahsedeceğim. Çünkü bununla alakalı olan mesajlar çok daha derin, onu söyleyeyim. E, bu kart, yıkılan kule kartı sizi yanıltmasın. E, sadece zorlu bir süreç olacağından zaten bahsetmiştim. <chuckles> İkilemlerinizle başlayacak bir ay olacak gibi gözüküyor. Yeni başlangıçlar konusunda özellikle birazcık daha böyle, eee, ya acaba hani hayatımda radikal bir karar mı alsam yoksa, eee, akışta devam mı etsem dediğiniz bir durum yaşanabilir. İş değişimi fikri, eee, ya da kariyer yönetimiyle alakalı, eee, farklı bir kariyer sürecine geçme fikri varsa, örnek veriyorum bir sınava girdiniz, mühendis olmak istiyorsunuz ama diyorsunuz ki yok ya mühendislik bana göre değil. Acaba işte doktorluğa mı yönelsem falan gibi. Böyle ikilemler var kariyer süreciyle bağlantılı. İş değişiklikleri var. Eee, ama bu değişimler çok zorlu bir şekilde kendisini gösteriyor niyeyse. Çünkü baktığımda bulunduğunuz alandan evet belki memnun olabilirsiniz ama, eee, sanki daha fazlasını hak ediyorsunuz ya da böyle düşünüyormuşsunuz ya da geçmişte sanki birazcık da istemeden, eee, farklı bir yöne itilmişsiniz de onun devamını yaşıyormuşsunuz gibi gözüküyor. O yüzden bu değişimi gerçekleştirmek istediğiniz yansımış. Bir başarı tutkusu var bu ay ya. Yani böyle bir başarılı olmak istiyorsunuz. Etrafınızdaki insanlara kendinizi kanıtlamak istiyorsunuz ki kanıtlayacaksınız bana kalırsa. Fakat bu yeni değişimler, eee, güçlü başlangıçları getirdiği kadar birazcık yıkım da getirecek. Yani geçmişle alakalı özellikle kariyer, sınavlar, eee, bu değişimleri gözetliyorsanız, eee, nasıl desem biraz işte, eee, sorunlarla diyeyim, birazcık yıkımla gelecek ama devamında, eee, güzel bir başlangıç olacak. Stresli olacağınız bir ay. Çok önemli değil. Bunların ben geçici olduğunu düşünüyorum. Özellikle çünkü kararlar çok güçlü. Bakın burada da ölüm kartı zaten bizlere diyor ki kesinlikle geçmişle alakalı sonlanış ve yeni başlangıçlar var. Eee, para kayıpları ufak tefek olabilir. Para harcamalarına dikkat edin derim. Özellikle baktığında yolculuklarla ilgili olarak da birazcık şeyler var. İşte belki tatil veya, eee, yolculuk planlarıyla ilgili olarak da biraz ufak tefek para kayıpları yaşanabilir. Ama bu ay özellikle kariyer sürecine dikkat edin, kararlarınıza çok dikkat edin. Alacağınız kararlarda, eee, bu değişimleri yapacaksanız yıkıcı bir şekilde değil, eee, biraz daha belki de sabrederek yapmanız gerekiyor. Ama sonucu sizin için iyi mi? İyi. Eee, bunu yaparken birazcık daha sakin bir şekilde ve, eee, belki de kimseyi yüzüstü bırakmadan, eee, yapmanız gerektiğini görüyorum. Şimdi, eee, iş, para güzel. Birazcık aşktan bahsedelim. Yani bu kart keşke çıkmasaydı ya. Aşktan bahsetmeyip videoyu kapatıyoruz. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. <chuckles> Aşk hayatı biraz sıkıntılıymış gibi gözüküyor bu ay ya. Özellikle devam eden ilişkilerde toksik ilişkiler çok meydana çıkabilir. Üzerine emek harcadığınız ilişkiler varsa, eee, Evet, toksikleşebilir gibi gözüküyor. Eee, uzun zamandır ilişkide beklentileriniz varsa, yani devam eden ilişkide bir beklenti varsa, eee, bu konuda karşı taraf, partneriniz size birazcık sorunlar çıkartabilir. Hani, eee, sanki böyle çok geçmişte de iyi niyetli değilmiş de, eee, onun artık böyle dışa vurumunu yaşıyormuş gibi. Eee, ve bunların haricinde baktığımda yeni tanışacağınız kişilere çok dikkat edin. Eğer hayatınızda bir aşk yoksa İkizler, Kova, Terazi etkili olan kişilere dikkat edin. Çünkü bu kişilerin direkt aslında bir cinsellikle belki de yaklaşabileceğini, duygulardan uzak yaklaşabileceğini görüyorum. Birazcık aşk arayışınız bu ay devam edecek. Eee, ama bir tutku hissediyorum ya, bir tutku var yani, tutkulu bir bir şeyler var. Ona değineceğim. Eee, bu yeni başlangıçlarda özellikle, emm, platonik ya da geçmişte böyle aklınıza takılan biri yoksa, kalbiniz boşsa daha çok ki ben daha çok sizlerin böyle kendinizi sevdiğini, çok da aşka ihtiyaç duymadığınızı hissediyorum. Biraz kariyer odaklı da olabilirsiniz bu ay. Böyle bir durum gerçekleşebilir ama Boğa, Oğlak, Başak etkili ya da Koç, Aslan, Yay etkili birileriyle tanışma ihtimaliniz çok yüksek. Hatta bu tanışacağınız kişiyle beraber, eee, tanışacağınız kişiyle birlikte etrafınızda da insanların olduğunu görüyorum. Kalabalık bir ortam, hatta gergin bir ortam olabilir. Gergin bir ortamda tanışıp muhabbet edebilirsiniz. Eee, buna dikkat edin. Şimdi, eee, asıl merak ettiğiniz biliyorum ki ex partner, geçmiş ilişki, geçmişten gelecekler var mı, ex partner var mı? Bu konuda yani yorumlarım hep böyle şey, bazen iyi bazen kötü oluyor. Genelde de çok iyi olamayabiliyor. Ama şimdi burada baktığım zaman, eee, özellikle geçmişle ilgili, eee, güzel şeyler var, iletişimler olabilir gibi gözüküyor. Dikkat edilmesi gereken iletişimler çünkü geçmişteki kişi de çok toksik yansımış. Eee, böyle ilişkiyi zehirlemiş, iletişimi zehirlemiş ya da aranıza birileri girmiş, aranıza birilerini sokmuş olabilir. Özellikle platoniklerde. Eee, bu kişilerle alakalı iletişimler var. Hatta araya birileri aracı bile girebilir. Eee, birileri konuşmanızı sağlayabilir. Bakın barışmalar gözüküyor burada da. Konuşmalar gözüküyor. Küslüklerin ortadan kalkması gözüküyor ama, eee, bunu yaparken bile çok sorgulayıcı bir, eee, ruh hali içinde olduğunuzu görüyorum. Yani sanki böyle şey gibi, ya tamam barıştık, konuştuk da ya benim aklımda hâlâ soru işaretleri var diyeceksiniz. Bir güven arayacaksınız. Çünkü geçmişte emek verdiğiniz ya da gerçekten çok, eee, yüksek duygular duyduğunuz bir kişiyle ilgili olma ihtimali yüksek. Temmuz ayı döngüsü içinde, eee, bu kişiyle alakalı konuşmalar olacağına dair güzel işaretler kendisini gösteriyor ki Aşıklar kartı da burada kendisini gösterdi. Fakat ben Aşıklar kartından korkarım. Dememe kalmadan kılıç üçlüsü çıktı. Neden <laughs> korkarım? Çünkü Aşıklar kartı tutkulu bir ilişkiyi getirir, yani biraz şeydir, Eee, saman alevi gibi tutuşup saman alevi gibi sönmeyi getirir. Eee, ki burada da aşk anlamında bence çözülmesi gereken, eee, bir sürü soru işaretiyle karşı karşıya kalacağınız bir ay. Özellikle geçmişle ilgili üçüncü kişiler oldu mu olmadı mı sorusunun cevabını alacağınız bir ay. Onu söyleyeyim. Affedilmesi gerekiyorsa affedin ama, eee, aklınızda soru işaretleri varsa ve duygusal anlamda geri bırakmak istiyorsanız geçmiş enerjiyi bence geri bırakın derim. Yoksa zorluklar çekersiniz. Birazcık da çünkü şey var böyle hani, emm, kendi içinize kapandığınız bir ay gibi olacak. Arkadaşlıklarınızdan uzaklaştığınız, çevrenizden, ailenizden. O yüzden geçmişteki kişileri de arayabilirsiniz. Ama yok yere tutunmayın diyor kartlar. Yine de geçmişten iletişimler var mı? Var. Eee, umarım sizler için hayırlısı olur diyelim. Durum bu. Sizler için anlatabileceklerim bunlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eee, hatırlatmakta fayda var. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, e, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Bay bay.